TÜSİAD Hatay Şube Başkanı hayırsever iş insanı Ali Özyurt'un geçtiğimiz yıllarda vefat eden evladı Emre Asım Özyurt adına İskenderun Gültepe Mahallesi'nde yaptırdığı Aile Sağlığı Merkezi duygulandıran törenle açıldı.
Teşekkür ediyoruz bu hayırsever yatırımlarından dolayı.
Hatay Valisi Rahmi Doğan, AK Parti Hatay Milletvekilleri Hacı Bayram Türkoğlu ile Abdülkadir Özel, İskenderun Kaymakamı İskender Yönden, Hatay İl Sağlık Müdürü Doktor Mustafa Hambolat, İskenderun Belediye Başkanı Fatih Tosyalı ve çok sayıda davetlinin katıldığı açılış töreninde duygusal anlar yaşandı. Ali Özyurt ile eşi Bilge Özyurt'un duygulu anlar yaşadıkları, gözyaşlarına hakim olamadıkları açılışta konuşan Hatay Valisi Rahmi Doğan, merhum evladı adına sağlık merkezini üç ay gibi kısa bir sürede tamamlayan Ali Özyurt'a teşekkür etti.
Sayın Vekilim sadakayı cariye dedi. Anadolu'nun her ilini gezdiğinizde, her bölgesinde baktığınızda ecdadın da bu tür şifahaneler yaptığını, bu tür hastaneler yaptığını göreceksiniz. Allah hayrınızı kabul etsin. Rabbim evladınıza merhametiyle muamele etsin, mekanı cennet olsun. Bugün bu güzel bir iş için geldik, bir araya geldik. Ali Bey bu protokolü imzalarken çok heyecanlıydı, çok mutluydu. Belki çok fazla hayır hasenat yaptı. Bilmediğimiz, bizim fark etmediğimiz belki çok sadakası var ama burası onun için biraz özeldi. Ee, biz de kendisinin bu isteğinden, arzusundan dolayı en çok ihtiyaç hasıl olan bu bölgede bu işin yapılmasının uygun olduğunu gördük. Şimdi araçla gelirken de baktım, gerçekten yer seçimi çok önemli, çok iyi bir yer seçmişiz. Gerçekten çok ihtiyaç duyulan bir bölgeye bu tesisi yapmışız. Ben buradaki hizmetlerin kalitesinin çok iyi olacağına inanıyorum. Çünkü Türkiye artık sağlık sektöründe çok ciddi yatırımlar yapan, çok büyük hizmetler yapan, yurt dışından sağlık hizmeti için Türkiye'ye gelen insanların olduğu, sağlık turizminin olduğu bir ülke haline geldi. Ama önceliğimiz kendi insanımıza, kendi vatandaşımıza en iyi sağlık hizmetini sunabilmek. Bu pandemi döneminde herkes bunu fark etti, gördü. Dünyanın her tarafında, Avrupa'da, gelişmiş ülkelerde hastanelerde yer bulunmazken biz hiçbir vatandaşımızı dışarıda bırakmadık. Hepsinin tedavisini en üst seviyede yaparak şifa bulmalarına vesile olduk. Rabbim herkese bu ülkede yaşamak, bu ülkedeki onurlu vatandaş olmak e, şerefini e, gösterdi. Ben tekrar hayırseverimize şükranlarımı sunuyorum. Hanımefendi çok e, duygulu. Buradaki bulunan akrabaları, yakınları da bunun e, Bu duygu içerisindeler. Ama yaptıkları işin ne kadar kıymetli, ne kadar önemli olduğunu da biz de farkındayız. Ali Bey biraz önce geldi dedi, dört ay söz vermiştik, dört ay içerisinde üç ay da bitirdim dedi. Ben tebrik ediyorum. Yapmış olduğumuz bu katkıdan dolayı Türkiye Cumhuriyeti Devleti adına, Hatay Valiliği adına şükranlarımı sunuyorum. Allah hayrınızı kabul etsin. Hayırlı hizmetlere vesile olsun. Buraya gelen bütün hemşerilerime de şükranlarımı sunuyorum.
Başkan Tosyalı da Emre Asım Özyurt Aile Sağlık Merkezi'nin yapım aşamasını anlatırken duygulandı ve sözlerini kısa kesti.
Nasıl gerçekleştiğini sizlere anlatmak istiyorum. Sanıyorum Ocak ayı içerisinde Ali Bey ve arkadaşlarla bir araya geldiğimizde kendisinin genç yaşta hayatını kaybeden evladı adına bir hayır yapmak istediğini ve uygun bir yer olup olmadığını, ben de duygulanıyorum, olup olmadığını sordu. Ben de bölgemizin ihtiyacı olan, Sayın Muhtarım sekiz bin dedi ama en yakın sağlık ocağı üç kilometre uzaklıkta, yani yaklaşık yirmi bin hemşerimize hizmet verecek bir sağlık ocağı ihtiyacı olduğunu kendisine söyledim. Kendisi hemen sabah bakalım dedi ve sabah biz ilk işimiz geldik, bölgeye baktık. Arabaya biner binmez buranın yapılmasını istediğini, ben de hemen arabadayken Sayın Milletvekilimize durumu e, söyledim. O da çok mutlu oldu. Hemen Sayın Valimle irtibata geçtik ve Ocak ayı içerisinde protokolü gerçekleşti. Ve Sayın az önce İl Sağlık Müdürümüz söylediği gibi Mart ayında temel atıldı ve Allah'a çok şükür bugün hizmet aşamasına geldi. Ben e, gani gani rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Emre Asım Özyurt e, evladımızın yapmış olduğu bu hayır işinden dolayı aileyi tebrik ediyorum. Söyleyecek çok şey var ama ben de duygulanıyorum. Hep
Vali Rahmi Doğan, evlatları Emre Asım Özyurt adına aile sağlığı merkezi yaptırarak binlerce insana şifa dağıtılmasına vesile olan Ali Özyurt ve eşi Bilge Özyurt'a plaket takdim etti.
Teşekkür ediyoruz bu hayırsever yatırımlarından dolayı.
Yapılan konuşmaların ardından açılışı yapılan Emre Asım Özyurt Aile Sağlığı Merkezi'nde verilecek hizmet hakkında bilgiler veren İskenderun Kaymakamı İskender Yönden, merkezin tam donanımlı olarak hizmet vereceğini Vali Rahmi Doğan ve beraberindeki heyete aktardı.
Donanım da Ali Bey. Hepsini yaptı Sayın Valim. Buyurun Sayın Vekilim. Sayın Valim, bir doktor odamız daha hazır. Üçüncü doktorumuz. Burada artı bir oda var Sayın Valim. Ama on tane klima var Sayın Valim. Burası mutfak efendim. Yani laboratuvar şimdi şey var. Var Sayın Valim. Şimdi mutfak olarak kullanıyoruz.